Şehirden Haberler programımız Konya'dan kaldığı yerden devam ediyor ve biz de sizin için tüm işletmelerimizi bir araya topluyoruz. Gerekli olan tüm bilgileri de işletme sahiplerimizden alıyoruz diyoruz. Şimdiki konumuz otomotiv ve konuğumuz da Harun Bey. Bakalım faaliyet ve hizmetlerimiz neler, burada neler yapıyoruz hep birlikte kendisinden dinleyeceğiz. Ama öncesinde Harun Bey'i kısaca tanıyalım tabii ki. Hoş geldiniz Harun Bey programımıza.
Teşekkür ederim. Öncelikle sizler hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Bizlere böyle şans tanıdığınız için çok teşekkür ederim ilk önce sizlere.
Biz çok teşekkür ederiz.
İsmim Harun Yılmaz. Yaklaşık 7 yıldır bu işi yapıyorum. Otomotiv üzerine, daha doğrusu insanların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz yani bugünümüzde. Çünkü otomotiv biliyorsunuz bugün dünyamızda artık ulaşım aracı, her yerde kullanmak zorundayız artık yani. Her evde bir tane iki tane bulundurmak zorundayız. Bizler de bu sektöre geçip bir anlamda hem iş gücü hem de kazanç elde etmeye çalışıyoruz açıkçası. O yüzden memnunuz yani şu ekonomik durumda da açıkçası zorlansak da ayakta kalmaya çalışıyoruz veya işte nasıl diyeyim çalışmaya çalışıyoruz diyelim yani <laughs> kısaca.
Peki kaç yıldır bu alanda faaliyet sürdürüyorsunuz?
7 yıldır bir fiil yani vergiye tabiiz diyelim.
Yani tam 7 yıldır aslında biz Konya'da faaliyet sürdürüyoruz, doğru değil mi? Peki bu iş fikri nasıl gerçekleşti? Böyle bir atılım yapma kararını nasıl elde ettiniz? Yani bir anda mı aklımıza geldi yoksa sadece iş olarak mı baktık, hayalimiz olan bir şey miydi?
Yok, hayal diyemeyiz artık. Biz bunu yaparken çocuklarımıza bir anlamda hayal kurdurmaya çalışıyoruz. Açıkçası şu var. Biz işçi kökenliyiz. Dolayısıyla ihtiyaçlarımızı karşılamak için kullandığımız araçları satarak başladık bu işe. Bizden sonraki nesillere de açıkçası daha profesyonel bir şekilde bu işi yaptırmayı düşünüyoruz.
Siz bu işletmede önde gelen isimlerdensiniz. Bizler de sizi tercih ettik Star TV Şehirden Haberler ekibi ve ailesi olarak. Öncelikle bize sizlere çok teşekkür etmek istiyoruz. Kapılarınızı açıp bizi en güzel şekilde ağırlamış olduğunuz için. İzleyicilerimizin de merak ettiği tüm sorular var. Kendilerini daha fazla merakta bırakmadan ben de yönlendirmek istiyorum. Sadece Konya civarında mı satışlarımız gerçekleşiyor? Yoksa Türkiye'nin 81'ine de hizmetlerimiz mevcut mu? Tabii ki araçlarımızın bakımları, araçlarımızın kalitelerinden de bahsedeceğiz. Araçlarda alım satımlarda dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir diye soracağım sizlere. Ama öncesinde ekip kadromuz kaç kişilik, bunu öğrenebilir miyiz?
Şimdi biz açıkçası ekip kadromuz değişiyor. Amatör olarak da yapan var, profesyonel olarak da. Zaten herkesle de profesyonel olarak yapanlarla iletişim halinde olmamız gerekiyor. Çünkü burada amaç müşteri memnuniyeti, yani müşterimizin bütçesine göre araç temin etmek ona. Dolayısıyla herkesle çalışabiliyoruz, bütün esnaflarımıza. Şurada şu var açıkçası, bize aracıyla ilgili garantisini veren esnaflarımızla çalışıyoruz. Çünkü biz de müşterilerimize bu garantiyi vermek zorundayız. Yani ne onu parasını alırken ne de onun ailesinin işte herhangi bir yere Nasıl diyeyim, irtica etmesinde açıkçası yarı yolda kalmasını istemiyoruz. Bugün kendiniz biliyorsunuz, Türkiye'mizin her noktasına araç modelli de olsa, modelsiz de olsa ailesiyle gitmek istiyorsa gitmesi gerekiyor yani. O yüzden de yolda kalmaması için en iyi araçları vermeye veya temin etmeye çalışıyoruz bütçesine göre tabii. Ama günümüzde kendiniz biliyorsunuz araç fiyatları uçtu bir anlamda ekonomiye bağlı olarak da. Dolayısıyla bizlerin de bütçesi daraldı, müşterilerimizin de bütçesi daraldı. Bizler de açıkçası bu konudan müzdarip olsak da gene de hayat şartlarına uyum sağlamak zorundayız yani.
Gerekli özeni ve hassasiyeti müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz aslında.
Tabii tabii.
Tabii ki müşterilerimiz her zaman bizim için çok önemli diyoruz. Ve alım satımlarda dikkat edilmesi gereken en önemli, böyle en uç kısımlar dediğimiz noktalar nelerdir?
Şimdi şunu söyleyeyim. İlk başta her ne kadar ekspertizlerimiz artmış olsa da sayıları gene de kaçırdığı noktalar oluyor. Burada en çok dikkat edilmesi gereken yani eski usul kara düzen bir ustamıza gösterip ondan sonra da ekspere sokması çok mantıklı olur. Çünkü niye? Birinden atlarsa öbürü atlamamış oluyor. En azından müşterimizin de gönül rahatlığıyla tercih etmesi gerekiyor aracını yani.
Peki siz bu kaliteyi ve güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz? Herhangi bir krizde, herhangi bir sorun koşulu dahilinde karşı tarafta memnuniyet durumunu nasıl yaratabiliyorsunuz?
Şimdi burada önemli olan sadece para kazanmak değil, müşteri memnuniyeti. Çünkü biz bir kişiyle sadece bir defa ticaret yapmak istemiyoruz. Bunun devamlılığını getirmemiz gerekiyor ki bizim de çünkü biz kısa vadeli açıkçası kar marjı düşünmüyoruz. Uzun vadeli bu işi yaptığımız için her zaman için müşterimizin ne istiyorsa veya yaşadığı sıkıntı neyse biz onu çözmek zorundayız. Gah yasal olarak, gah vicdani olarak yani. O yüzden de müşterilerimiz ne sıkıntısı olursa bunu bir şekilde atlatırız diyorum karşılıklı olarak.
Herhangi bir kriz ortamı yaratıldığında da en güzel şekilde müdahale ediyoruz diyorsunuz.
Tabii tabii. Şimdi şöyle ne aracı veyahut hangi aracı verirsek verelim biz bu aracın geriye bize döneceğini biliyoruz. Çünkü müşterimiz bir şekilde bizden memnun kaldıysa bu aracı bize getirecektir. Memnun kalmasa da bize getirecektir. Çünkü ne biz yasal olarak bir mahkemeyle uğraşabiliriz ne de müşterimizin açıkçası ahını almak isteriz.
Gerçekten evet, müşterilerimizin önemini bir kez de ekran karşısına taşımış olduk tabii burada. Yavaş yavaş da röportajımızın sonuna geliyoruz sizinle üzülerek ama sizin gibi bilgili kişilerden de böyle gerekli bilgileri almak bizim görevimiz diye düşünüyoruz. Bu görev doğrultusunda peki Harun Bey, farklı projeleriniz olacak mı ya da yurt dışına açılmayı da hedefliyor musunuz kendinize? Bu iş fikri ve girişimcilik hususunda da farklı hedeflerinizi de sizden dinlemek istiyoruz açıkçası.
Şimdi biliyorsunuz ticaretin küçüğü büyüğü olmaz. Bizler de tabii ki hedef koyarak, hayal kurarak bu işlere başladık. Sürekli bu işi yapacak diye de bir şey yok. Bu bir sadece ileride şirket kurup o şirketin bir dalı olur. Onun üzerine tabii geliştireceğiz yani geliştirmek zorundayız.
Basamak aslında.
Çünkü hem bizim hem de ülkemizin gelişmeye ihtiyacı var.
Çok teşekkür ediyoruz. Şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, araç alırken de, satarken de veya herhangi bir iş yaparken de hayal kursun, onun üzerinde çalışsınlar. Çalışmadan olmaz yani.
Emek olmadan ekmek olmaz diyoruz aslında ve Harun Bey'e vermiş olduğu bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Konya'dan, Seydişehir'den size seslendik diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşelim. Şimdilik görüşünceye dek hoşça kalın.